Herkese merhaba arkadaşlar. Size bir şey göstermek istiyorum. Bisiklet falan yapmıştım ya tellerden. Arkadaşım görmüş. Geldi bana dedi ki bana bir akrep yapacaksın. Dedim hiç yapmadım ama deneyeyim. Size göstereyim. Tellerden böyle bir şey yaptım. Daha ayakları kalmış ama şu şekilde duruyor. Bu da göz kısmı falan. Daha ayakları duruyor. Yani ayaklarını daha yapmadım ama güzel bir akrep oldu. Böyle yaylanması falan da. Şöyle yeşilin orada göstersem. Şu şekil göz diş yaptım. Ayak da yapacağım ona. Ondan sonra tamamlanacak. Ve o arkadaşa hediye edeceğim. Burada bir vida koydum. Böyle. Daha çok şey yapacağım ve paylaşacağım bu şekilde. Çok ustaca değil, daha iyisi olabilir, her yerde olabilir ama ilk defa yapıp da bu şekilde gerçekten benim de hoşuma gitti yani, ben de sevdim.